Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini, ilebelet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istiklalini yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymeti hazinendir. İstikbale dahil, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahralını kanlarını olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazife atılmak için içinde vuracağını vaziyetin, imkan ve şeratini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok ne müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görünmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Çevren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün ordularını dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakrı zaruret içinde, harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil mevcuttur.